Çift silindirden herkese merhaba dostlar. Bu videoda kullanmış olduğum Icon Variant Pro Ghost Carbon modeli ile ilgili tecrübelerimi aktaracağım. Kask böyle sade ve şık bir kutuda geliyor. Kapağın hemen üstünde hiç okumadığımız bilgi broşürü mevcut. Kaskımız ise böyle çok şık ve çok kaliteli taşıma çantasında geliyor. Buna kılıf demiyorum. Kumaşı oldukça kalın ve oldukça güzel. Çeneye takılan rüzgar kesicisi. Siyah bir vizörümüz mevcut. Diğer bilgi broşürleri. Başka da kutunun içinde bir şey yok. Bu kaskı Türkiye'de görerek alma şansınız yok. Revzilla nokta com üzerinde dört yüz elli dolarlık bir satış fiyatı var. Ayrıca kırk dolarlık da bir kargo ücreti çıkıyor. Tabii bunun üstüne yüzde yirmilik gümrük vergisini de eklemeniz gerekiyor ki yine de ben fazladan bir vizör almama rağmen buradaki satılan fiyattan daha uyguna gelmiş olduk. Kaskın öncelikle olumlu yönlerinden bahsedeyim. Bu kısım oldukça uzun sürecek çünkü. Icon bu kaskta üç katmanlı bir kabuk kullanmış. Fiberglass, Dynamo ve karbon fiber. Karbon fiberin de böyle hoş ve şık bir dokusu var. Mat görüntüyle birlikte diğer karbon fiber kasklardan hemen kendini ayırt ediyor. Rüzgar direnci terekli bir kask olmasına rağmen naked motosikletimde yüz kırk yüz elli kilometrelere kadar kafamda var mı yok mu hiç anlamadım bile. Oldukça hoşuma gitti, oldukça memnun kaldım. Variant kaskların asıl olayı konforu ve rahatlığı. Bu kaskta bu zamana kadar kullandığım en konforlu ve en rahat kask. Süngerleri oldukça iyi, oldukça dolgulu. Suratınıza taktığınızda o konfor, o rahatlık hissini yaşatıyor. Kesinlikle bir yakma, terletme durumu olmuyor. Ayrıca Icon buralarda alkantara kumaş kullanmış. Bu kumaş da bazı Ferrari modellerinde torpido kısmında ve Ducati'de sele kısımlarında kullanıyor. Oldukça güzel bir malzeme. Arka kısmı boynu direkt destekleyecek şekilde ve kavisli bir şekilde yapmış. Montunuza vesaire hiçbir yere takılmadan direkt boynunuzu destekliyor. Oldukça rahat ediyorsunuz. Icon bu kaskta klasik bağlantı tokaları kullanıyor. Herhangi bir yenilik yok. Ön taraf ise oldukça geniş. Herhangi bir temas eden kısmı olmuyor. Görüş açıları ise oldukça geniş. Vizör mekanizması gerçekten güzel. Uzun süre bir problem çıkartacak gibi durmuyor. Ayrıca değinmeden geçemeyeceğim. Bu kaskta bir buğu önleyici kullanmanıza gerek yok. Vizörü hiçbir şekilde buğulanmıyor. En sevdiğim özelliklerinden biri de bu. Bu kaskın olayı konfor ve rahatlık dedim ya. Gerçekten de öyle. beş ayrı noktadan dışarıdaki hava sirkülasyonunu kaskınızın içine yönlendirebiliyorsunuz. Diğer kasklarda olduğu gibi sadece kafanızın ön kısmı serinlemiyor. Ayrıca Icon bunda çok zekice bir şey düşünmüş. Bu kısımdan da hava içeri giriyor ve kafanızın arka kısmı oldukça rahat ediyor. Gerçekten ben bu özelliğini, bu yönünü kaskın çok sevdim. Oldukça güzel ve zekice düşünülmüş. Yani Instagramcı kaskı değil, Motorcu kaskı. Kaskın görüntüsü ve hatları gerçekten muhteşem. Çok beğendim. Hatta aşık oldum diyebilirim. Gören herkes de kafasını çevirip bakma ihtiyacı duyuyor. Oldukça kendine has bir tarzı var. Diğer kasklardan şekil anlamında çok farklı. Gerçekten efsane bir tasarım var. Gelelim olumsuz yönlerine. Eski varyant modeline göre vizörü değiştirmek daha kolay olsa da hala zahmetli ve uğraştırıcı. altı yıl önce almış olduğum Shark kask vizör değiştirme konusunda şu anki tüm kasklardan çok daha iyi diyebilirim. Ayrıca kask mat bir yapıda olduğu için çok fazla parmak izi tutuyor ve çok kolay kirleniyor. Temizlemesi oldukça zor bir kask. Tere kısmı hele <laughs> evlere şenlik, gördüğünüz gibi şimdi bile üstünde bir ton parmak izi ve kir gözüküyor. Icon'a bu konuyla ilgili şikayette bulunduğumda kaskımı nasıl temizleyebileceğimi sordum. Nemli bir bez kullanmamı, kesinlikle ıslak mendil ya da kimyasal bir madde ile kaskı temizlemememi söylediler. Kaskın üzerindeki mat yapıya ve verniğine zarar verebilirmiş bu durum. Nemli bezle de temizlemek gerçekten çok zor. En büyük olumsuz kısmı bence ağırlığı. bin beş yüz gram bir ağırlığı var. Ancak kafanıza kaskı taktığınızda bu ağırlığı çok hissetmiyorsunuz. Diğer karbon fiber kasklarla karşılaştırıldığında ağır bir kask. Gelelim rüzgar sesine. Kişiden kişiye değişiklik gösterse de çok sesli bir kask diyemem. Kullandığım iyi yalıtımlı kasklardan biri diyebilirim. Ama daha iyi olabilirdi. Sonuç itibariyle bu oldukça pahalı bir kask ve verdiğiniz paranın karşılığında da size bol bol konfor, bol bol rahatlık sunuyor. Eğer bir süper spor makineniz varsa, ben üç yüz kilometre hızlara çıkıyorum diyorsanız bu kask o işler için uygun değil. Eğer aradığınız güvenlik, konfor ve rahatlıksa bu kaskı gözünüz kapalı alabilirsiniz. Umarım tecrübelerimi aktarabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bugünlük bu videodan hoşça kalın.
Deputy was pursuing the motorcycle at ten fifty at that location.
Just time. Suspect motorcycle is black, primer, motorcycle no suspect information.
Charlie
Sierra.
In pursuit of